Buyurun.
Hocam ben de dördüncü sınıf olarak ileriye dönük sorular sorayım.
İsminizi de alalım mümkünse.
Yavuzhan Aymak, dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Şimdi ben okulu bitirdiğim zaman K P S S'ye girip devlette mi çalışsam ya da özel sektörde mi çalışsam kendimi daha iyi geliştirebilirim, daha iyi şeyler yapabilirim.
Geliştirmek tabii şey bir cümle. Yani fiil olarak baktığınızda geliştirmekle ne anladığınız burada ciddi bir soru.
Yani yazılımda iyiysem daha iyi olmak için, bir proje yapmışsam onu daha büyütebilmek. Yani devletten ne gibi şeyler olur mesela, neler yaptırırlar?
Ee, bizim bir video var kamu çalışanı olmakla ilgili. Onu bir izleyin. Orada açıkça söylediğim bir şey var. Bilişimle kamu çok fazla yıldızı barışan dünyalar değil. Bilişim çalışanları özgür olmayı, her saat çalışmayı, kendini geliştirmeyi, kendini geliştirdikçe bunun karşılığını görmeyi, maaş anlamında ve işte çalışma ortamı anlamında ve yüklendiği işler anlamında görmeyi ister. Ama kamu bunun hiçbirini yapmaz. Tam tersi bir ortamdır. Girdiğiniz maaşla kalırsınız yıllarca. Onun kendi artışı vardır. Yıllara göre bir artışı vardır. Sizin eğitim almak isterseniz eğitim izni vermeyebilirler. Proje yapmak isterseniz onunla uğraşma, bununla uğraş diyebilirler. Dolayısıyla kamu çalışanlarının çok büyük oranda bilişim için uygun olmadığını söyleyebilirim. Tabii çok istisnalar var. Yani bunu kendisi göğüsleyerek altındaki çalışanlara bu imkanı sağlayan yöneticiler kamuda da var. Kendini bireysel çalışmalarıyla, çabalarıyla geliştiren çalışanlar kamuda da var. Ama bunların azınlık olduğunu ben baştan size söyleyeyim. E, kamunun bu arada ihtiyacı olan kişiler de bunlardır. Kamudaki reformu yapacak, ondaki yeniliği sağlayacak, onu geleceğe veya günümüz ihtiyaçlarını taşıyacak olan çalışanlar da bunlardır. Ama kamunun o bürokratik yapısı, o memur zihniyeti e, bu çalışanların barınmasını da engelliyor. Benim gördüğüm, anladığım kadarıyla kamuyla bilişim çalışanları aynı e, cümlede geçtiğinde yaşanan tezatlar bunlar genel anlamıyla. Çok daha detaylandırılabilir bunlar tabii. Bilmiyorum cevap oldu mu?
Gayet iyi cevap oldu. Şundan sordum aslında. Yine çünkü son sınıfa geldiğimizde genelde ailelerimiz pek bizim sektörü bilmedikleri için hep devlete gir, devlette çalış mantığına giriyorlar.
Ailenize bu videoyu mu izleteceksiniz?
Aynen bu videoyu izleteceğim.
Peki, tamam.